Gözünü bir açıyorsun, hup, romanın başrolüne ışınlanmışsın. Ama dur, asıl piyango şimdi vuruyor. Kocan şehrin en zengin adamı. Herif tam al şu kağıdı boşanıyoruz diye racon kesecekken bizim kız ne yapıyor? Kağıdı paramparça edip ne boşanması kocacım diye boynuna atlıyor. Adam şok. Hizmetçiler iptal. Ama strateji çalışıyor. Sabahına ne mi oluyor? O buz gibi adam gidiyor, yerine sınırsız limitli kredi kartları yağıyor. Kara kaşına kara gözüne değil tabii. Taktiğe bak. Tam paraları ezecek o sinsi kanka damlıyor. Ay bu adam çok soğuk boşan gitsin diye kızı keklemeye çalışıyor. Yemezler güzelim, kızımız çantadaki ses kayıt cihazını çakozluyor hemen. İnadına kocam bir tane, hayatım mükemmel diye öyle bir şov yapıyor ki. Yılan kanka mosmor, kızımız köşeyi döndü bile. Zeka parayı çeker dedikleri bu olsa gerek. Siz olsanız o kağıdı yırtar mıydınız yoksa servetin yarısını alıp kaçar mıydınız? Yorumlara yaz, bu tarz manyaklıklar için Frekans dört yüz on dört kanalına abone olmayı unutma.